Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün PlayStation 5'in şu anda duyurulan oyunları ve önümüzdeki zamanda duyurulacak oyunlarına değineceğiz. Bildiğiniz gibi kısa bir zaman önce PlayStation'ın State of Play etkinliğinde 10 farklı oyun hakkında video gösterildi. Bu oyunlardan bazıları PlayStation 4 döneminde piyasaya sürülmüş olanların yenilenmiş versiyonları, daha doğrusu PlayStation 5 geliştirmeleriyle bize sunulan versiyonları iken bazıları da Sony stüdyolarının hazırladığı oyunlardı ki bazıları da cross platform dediğimiz bütün oyun platformlarına neredeyse çıkan oyunlardı. Böyle farklı farklı 10 oyundan oluşan bir repertuar sundu bize Sony. Bu etkinliğin geri dönüşleri ise oldukça karışık oldu. Bazı oyuncular gördüklerinden oldukça memnun kalırken bazıları da God of War gibi, Horizon Zero Dawn gibi veya Last of Us için gelebilecek yeni bir eklenti paketi gibi veya PlayStation 5 güncellemesi gibi farklı şeyleri de görmek istiyordu. Bunları görmek isteyen oyuncular da beklediklerini bulamadılar. Bu konu hakkında konuşacağız ama benim gözüme çarpan birkaç önemli duyuru oldu. Onları da sizlere söylemek istiyorum.
You will play as Selene, an Astro Scout who crash lands on an alien planet, Atropos, after receiving a mysterious signal, the White Shadow.
Onlar hakkında da konuşmak istiyorum. Öncelikle PlayStation 5 için piyasaya sürülecek olan Returnal benim etkinlikte en çok dikkatimi çeken oyun oldu.
Players will explore this inscrutable planet.
Daha önce yine videoları vardı ama Death Stranding gibi hep böyle bir gizemli hava veriliyordu. Sonunda Returnal'ın gerçekten neye benzediğini ve oyun mekaniklerinin nasıl işleyeceği hakkında güzel bir videoya kavuşmuş olduk. Returnal aslında roguelike dediğimiz, öldüğünüzde bütün haritanın rastgele bir şekilde tasarlandığı ve bizi yeniden bir maceranın içine sokan ilginç bir oyun.
Combat situations prove challenging no matter what the circumstances are. Death is only the beginning.
Genelde biz roguelike dediğimiz türü bağımsız yapımcılarda görüyoruz ve 2D grafiklerle genelde görmeye alışmışız ama 3 boyutlu shooter mekanikleriyle bir roguelike oyun oynamak oldukça güzel olacak.
Every time you die and restart, the world will change. The map will be different, enemies will appear in new locations and in differing numbers.
Returnal hem görsel açıdan hem de mekaniksel açıdan benim dikkatimi çeken, o tarzda zorluğu da seven bir oyuncu olduğum için güzel bir oyun oldu.
You have to think fast and
Eğer daha önce bu oyun hakkında bir şey duymadıysanız videolarını izlemenizi şiddetle öneririm.
here you can see the use of the lightning bolt which is great.
Özellikle zorlu oyunları sevenler için güzel bir seçenek olacak gibi görünüyor. Yine ilk duyurulduğunda dikkat çeken oyunlardan biri olan Kena Bridge of Spirits de çıkış tarihiyle beraber yeni bir fragman gösterdi bize. Kena Bridge of Spirits açıkçası Horizon Zero Dawn'a oldukça benzeyen bir yapıya sahip ama son derece güzel grafikleri, son derece güzel bir sanat tasarımı var. Hikayenin bizi sürükleyeceği noktaları gerçekten çok merak ediyoruz. Oynanış tarafında da yapımcılar oldukça iddialı. Oyun hem PlayStation 4 hem PlayStation 5 hem de PC'ye çıkıyor. Aklınızda olsun, yine cross platform oyunlardan biri ama tabii ki son derece güzel grafikleri ve oynanışıyla şimdiden benim radarımda olan oyunlardan biri oldu.
Barret!
Where you been?
Tifa!
Etkinliğin sonunda bu kez sahneye Final Fantasy VII Remake çıktı. Final Fantasy VII Remake'e şu anda sahipseniz oyuna bir güncelleme gelecek ve 60 FPS olarak artık oynayabileceksiniz. PlayStation 5 güncellemelerini alacak. Aynı zamanda bir ek paketle yayınlanıyor. Bu ek paketle beraber Final Fantasy için önemli karakterlerden biri olan Yuffie'ye özel bir chapter'da oyuna eklenecek. Yani ek bir oynanış saati oyuna gelecek ama bu parayla satılacak. Yine güzel bir duyuruysa hemen bu State of Play etkinliğinin ardından geldi. Final Fantasy VII Remake bu yıl çıkmış bir oyun olmasına rağmen PlayStation Plus abonelerine Mart ayında ücretsiz olarak verilecek ama yine bu Yuffie güncellemesi için ek paketi satın almanız gerekecek. Etkinlikte tabii ki benim bu gözüme çarpan 3 oyun dışında pek çok farklı duyuru yapıldı. Oddworld'un yeni bir videosu gösterildi. Crash Bandicoot 4 ki benim çok sevdiğim bir oyun. Bitirirken biraz krize girmiş olsam da son derece keyif aldığım bir oyundu. O da PlayStation 5 güncellemesi alacak. Diğer taraftan sokaklarda oynadığımız Yakar Top'un oyun versiyonunda önümüzdeki günlerde görmeye başlayacağız. Şu anda hatta beta'ya giriş yapılabiliyor. Ve Absolver Developer'ın yeni oyunu Sifu da PlayStation 4 ile PlayStation 5 için duyuruldu. Farklı küçük ölçekte, büyük ölçekte oyunlar duyuruldu. Bunlar arasında Solar Ash var ve Five Nights at Freddy's Security Breach'in ilk tanıtımı var ve son olarak da özel oynanış fragmanıyla Deathloop var. Aslında böyle bu tarz oyunların duyurulduğu bir State of Play oldu. Peki insanların mutsuz olduğu nokta neydi? Bu etkinlikte God of War gibi, Horizon gibi oyunların gösterilmesi bekleniyordu. İnsanların böyle düşünmeye tabii ki hakkı var. Çünkü Sony'nin 8. nesilde insanların en çok kalbine dokunduğu oyunların başında geliyorlardı. Ama şunu da unutmamak lazım. Konsol nesilleri böyle başlar. İlk başlarda satışlarınız öyle çok yüksek seviyede değildir ve oyunları satacak çok fazla makine yoktur. Bu yüzden 2A oyunlar veya eski oyunların yenilenmiş versiyonlarıyla idare edersiniz. Ardından bir yıl, 1,5 yıl geçtikten sonra ağır toplar gelmeye başlar. PlayStation 4 dönemini hatırlayalım. PlayStation 4 2013'ün sonbahar aylarında piyasaya sürülmüştü ve PlayStation 4'ün ilk çok başarılı oyunuysa Bloodborne olmuştu. Bloodborne ise 2015'in bahar aylarında piyasaya sürülmüştü. Yani arada 1,5 yıllık bir süre var. Biraz beklemek gerekiyor. Hem God of War Ragnarok, hem Horizon Zero Dawn, hem olası bir Last of Us veya Uncharted oyunu için bunu da unutmamak lazım. Şu anda dünya çapında henüz 4,5 milyon PlayStation 5 satıldı. Pandemi sebebiyle süre gelen lojistik sıkıntıları ve üretim sıkıntıları aşıldıktan sonra daha fazla PlayStation 5 pazara salınacak ve ardından biz de ağır topları görmeye başlayacağız. Bu da aklınızda olsun. Bu videomuzda sizlere State of Play etkinliğinde dikkatimi çeken oyunlardan bahsettim. Bunun dışında PlayStation 5 piyasaya çıktı ama neden halen o çok büyük oyunları görmüyoruzun cevabını vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Technopat'ın YouTube kanalına abone olmayı Ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Aklınıza bu oyunlarla alakalı, PlayStation'la alakalı ya da bambaşka bir konuda bir şey takıldığında Technopat Sosyal'den bize sormayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.